Amut açısını şu anda. Evet, kol gerginliği sıkı. Bakalım yandan tekrar görelim. Kalçayla beraber şu çizgiyi görüyor muyuz arkadaşlar? Göğüs içeri al. Evet. Omzuna dayan. Bakın ip gibi bu pozisyonu yakaladık. Omuz içeride. Karnını bırakma. Karnını bırakma. Ve bu. Gel bakalım. Sen de gel bakalım. Arkadaşlar iyi bir amut açısını yakalarsanız bu hareketler çok net bir şekilde ortaya çıkar. Şimdi hemen bir de oraya dönelim. Gelin kızlar. Ne demek istediğimi daha iyi anlayın. Hocam hemen buradan hemen bir çek hareketi. Hatta böyle gel. Böyle gel hocam. Amut açısını net bir izleyelim. Tam böyle gel. Evet. Göğüsteki çıkıntıyı görebiliyor muyuz arkadaşlar? Şuradaki ovali görebiliyor muyuz? Evet. Düşsün hocam. Evet, hemen kızım gelsin. Amutun çok net olması lazım ki erişmek amut ya da diğer amutlar. Evet, bakalım. Bakın şurası içeride. Şurası biraz daha. Yandan baktığımda sık kalçayı. Şurasının dümdüz olması lazım. Biraz daha bakın uzandı. Evet. Evet, sen gel bakalım.
Bluetooth disconnected.
Belki biraz daha geniş aç. Görelim. Evet, çıksın. Omuza dayan. Omuza dayan. Omzunu iyice içeri bastır. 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 Bastır omzunu. Karnını içeri al. Evet. Sık kalçayı. Sık kalçayı. İşte amut bu arkadaşlar. Omuzu nasıl içeri aldığını görebiliyor musunuz? Bakın ip gibi bu sıkılığı vermemiz gerekiyor. Tabii her çocuk bunu yapamayacağı için. Evet. Amutun gurbet dediğimiz göğsü içeri alarak, yani amut pozisyonunda şunu yutup sırtı kamburlaştırdığı zaman burayı dümdüz yapabilecek bir öğrenciye ihtiyaç var.
Bluetooth connected.
Gel bakalım. Bir kez daha yapalım. Aç biraz kolların arasını. Evet. Bu açıda özellikle yaptırıyorum ki normal düz amuttan ziyade biraz daha göğsü yutabilmesi lazım. Bakın çek içeri, çek içeri, çek içeri, çek. Kalça sıkılı, çek.
Bluetooth disconnected.
Evet. Ayağını dayan, omzunu öne kaçırma. Bas omzunu içeri, sık kalçanı, sık kalçanı, sık kalçanı. Evet, sık kalçanı. Bakın. Çok güzel. Gel bakalım, normal düz amut yap. Son. Sık kalça, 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 kalça. Bu da sıkılı, sık. Bakın şu açının ne kadar düzgün bir açıyla geldiğini çok net bir şekilde görmeye çalışın. Kalçayı boş bırakma. Bakın hala karın. Kontrol, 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 kontrol. Sıkılı. Şimdi bak işte güzel. Arkadaşlar bunun için de amut için de çok güzel çalışmalarımız olacak. Özellikle bu tür duruştaki amut için ciddi bir çalışmamız olacak. Dolayısıyla aradaki genel olarak herkesin yaptığı hatayı biz yapmamaya çalışacağız. Bakalım amut yap bakalım. Evet. Ne demek istediğimi anladınız galiba. Şu çukurluğu görüyorsunuz. Evet, bunu düzeltiyoruz. Şimdi göğüs yutamıyor. Göğüs içeri alamadığı için de evet, görsel olarak bakın anatomik olarak çok buna müsait olmadığı için bakın göğsü hop düşüyor.